Deprem paniği yaşandı. O anlar kameralara işte böyle yansıdı. Vatandaşlar korkudan hastanelere koştu.
Hem de nasıl beni kanepeden yukarıya attı, az aşağı düştüm.
Korktuk da hastaneye geldik.
Depremden mi korktunuz?
He, depremden korktuk. Sallandık bayağı.
Çok mu şiddetli?
Çok korktuk, çok.
Kırşehir'de 5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Merkez üssü Çiçek Dağı olan deprem Yozgat ve Ankara'da da hissedildi. Deprem anında büyük panik yaşayan vatandaşlar evlerini ve işyerlerini terk etti.
Bayağı sallandık 10 saniye kadar. Ondan sonra acilen dışarıya çıktık.
Birdenbire çoluk çocuk bağırışmaya başladı. Ben de uyku seviyesi bağırmaya başladım. Bir anda panikle dışarı kaçtık.
Ancak bazıları o kadar şanslı değildi. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler depremin etkisini gösterdi. İki kadın depremin başlamasıyla birlikte kaçışmaya başladı. Ardından güvenli gördükleri bir yere sığındılar. Yaklaşık bir dakika sonra sarsıntı durunca dışarıya çıktılar. Paniğe kapılan ve heyecandan tansiyonu yükselen çok sayıda vatandaş hastanelere akın etti.
Hem de nasıl beni kanepeden yukarıya attı, az aşağı düştüm.
Yozgat'ta bir kişi de balkondan atladı. Ayağı kırılan şahıs hastanede tedavi altına alındı. Deprem sonrasında vatandaşlar evlerine girmeye korktu.
Dışarıdayız yani, korkuyoruz, içeriye giremiyoruz.
Bir daha olacak diyorlar, içeri giremiyor.